Merhabalar. Maltepe Cevizli Mahallesi, Tınaztepe Sokak'taki 3+1 dairemizin ev gezmesindeyiz. Şu anda sokaktan apartman girişine doğru ilerliyoruz. Giriş yaptığınızda sağda ve solda iki tane bahçe alanı mevcut. Bizim dairemiz solda görünen bahçe katıdır. Şimdi binadan içeri doğru giriyoruz. Geniş bir alana kurulmuş bina. Deprem sonrası 2008'de yapılmış. Evet, binadan içeri girdik. Her katta 4 daire mevcut. Evet, dairemize hoş geldiniz. Dairemiz iki bölümden oluşuyor. Evet, sağ alanda solumuzda hemen bir odamız mevcut. Burası şu anda ardiye gibi kullanılsa da satışında burası boşaltılacak. Bir odamız böyle. Evet, sol bölüm mutfak. Evet, mutfakta da bulaşık makinesi, fırın, ocak gibi ankastreler mevcut. Bir masa koyabileceğiniz alanda hemen sağ duvar kısmında mevcuttur. Salona girdiğimiz zaman salonumuz bahçe alanına bakmakta. İki cepheli ve bu alanda bir adet klimamız vardır. Dairemizin koridoru oldukça geniş ve ferah. Evet, ikinci bölüm kapı girişinden sonra soldaki bölümde hemen sağda bizi diğer oda karşılamakta. Burada bir odamız mevcut. Burada yatak odası mevcut. Yine aydınlık ve ferah. Bütün odalar gün ışığı almakta. Burada da banyomuz. Evet, bu dairemizin detayları için bana ulaşabilirsiniz. Fiyatımız 440.000 TL'dir. Hoşça kalın.